Herkese merhaba arkadaşlar. StoneBlock 4'ün 20. bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Geçen bölümde burada arkamda görmüş olduğunuz Mighty Dragon Chicken olması lazım. Bir bakayım tekrardan şöyle. Mighty Ender Chicken. Bunu buraya getirmiştik. Biraz uğraştırmış olsa da biraz 20 kere falan denemiş olsam da bunu buraya getirmiştik ve ondan sonra ben bölüm arasında bunun yukarısında şurada görmüş olduğunuz laser base'i ayarladım. Bu laser base ile beraber artık şöyle yukarı tarafa bakarsak Molten Chaos kasmaya başladı. Tabi şunun hitbox'ı büyük olduğu için normalde hitbox'ı böyle gözüküyor ama gerçekte böyle hitbox var. O yüzden şurayı düzgün göremiyoruz. Şöyle bakarsak 6.8 kova civarı burada Molten Chaos birikmiş durumda. Artık bunları işleyerek şu şekilde Tiny Chaos Fragment elde edeceğiz. Bununla beraber de şöyle görevleri tekrardan bir açalım. Buradaki kısımdan daha fazla ilerleyebileceğiz. Ayrıca buradaki kısımdan da ilerlememizi sağlayacak. Çünkü bunu yaparken bize birçok Awakened Draconium blok gerekiyor. Tabi bunu bu şekilde değil, bununla elde etmek daha mantıklı olur. Diğer türlü çok fazla uğraşmamız gerekir. Buraya bakarsak da gördüğünüz gibi Chaos Fragment'lar istiyor. Şöyle base'e geri döndüm. Artık dediğim gibi şuradaki Chaos Fragment'ları yapmaya başlayalım. Öncelikle onları yapmak için şuradaki Productive Metalworks build'ini yapmanız gerekiyor. Eski Tinker'a benzeyen bir şey anladığım kadarıyla. Ben bu tarz modları çok sevmiyorum. Eskiden çok fazla Tinker oynadığım için, çok fazla Tinker'a denk geldiğim için artık Tinker bende biraz sıkmaya başladı. Şimdi bunları pişirdik. Yetmez diye belki biraz daha yapabiliriz. Bizim sandimiz yok mu ya? Sand tavuğumuz vardı sanırsam. Şöyle sand yazalım. Şöyle sand tavuğumuz da 128. level oldu. Bunu da alıyoruz buradan. Onu da nereye koyalım? Mesela buraya atalım. Daha sonra bunun içerisine şöyle seed'ini veriyorum. Daha sonra tekrar tekrar üretecektir o. Gördüğünüz gibi sandler buraya gelmeye başladı. Şimdi sandler sandstone'a dönüşebildiği için aslında şuradaki kısma koysak daha fazla birikebilir. O yüzden buraya koyuyorum. Gördüğünüz gibi hatta compressed haline dönüştü. Tamam. Sandstone'a dönüşmedi, compressed haline dönüştü. Bu şekilde burada daha fazla birikecektir. Şöyle upgrade'lerini de takıyorum. Artık sonsuza kadar burası da çalışsın. Bayağı bir sandimiz olacaktır bununla beraber. Hemen geliyorum şöyle. Bu arada şuradaki şeyi kapatmayı unutmayayım. Şunu kapatalım. Yani belki duruma göre bu tarafı açıp sand'i hızlandırmak isteriz ama o kadar sand'i ne yapacağız bilmiyoruz. Şu anda 8000 tane oldu bile. Bu kadar sand bile bize uzun süre yeterli olur. Şimdi şu fire clay'lerden biraz daha yaptım. Geliyorum hemen. Burada ısıtıyorum bunları da. Onları da koysun orada. Biz de bu tarafta craftlara başlayalım. Böyle belki görev vardır diye biraz bundan alıyorum. Burası açıldı. Daha sonra controller yapmamızı istiyor. Şöyle bir tane blast furnace, daha sonra bir tane bundan controller'ını yapıyoruz. Burası tamam. Daha sonra bir tane tankını istiyor. Hemen yaptık. Daha sonra buradaki heating coil'den 9 tane yapmamız lazım. Şöyle 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Bunlar alt tabana yerleştirilecek şeyler. Ondan 9 tane yaptık. Birikler etrafına dolduracağımız şeyler. Olabildiğince fazla yapıyorum. Bir tane bundan ve bir tane de drain yaptığım zaman aslında bu build'imiz tamam oluyor. Şimdi bunları kullanarak istediğimiz şeyi buildleyebileceğiz. Bir de ekstra olarak bir miktar steel almak istiyorum. Onun da sebebini birazdan göstereceğim. Şimdi multiblokları zaten buraya kurmaya başlamıştık. Onu da aslında bunun yan tarafına şu tarafa kurabiliriz. Şimdi bunu bir blok yukarıya alacağımız için şöyle kuracağım. Alt tarafını kazıyorum. Bu alt tarafına şuradaki 9 tane liquid heating'i koymaya başlıyorum. Bunları koydum.
Daha sonra tabii ki de şuradaki duvarı da biraz kazmamız gerekecek. Tinker bilen arkadaşlar varsa bunların çalışma mantığı birebir Tinker'a benziyor. Şimdi biz yine controller'ımızı ön tarafa, bizim bakacağımız tarafa koyalım. Daha sonra mesela Drain'i şu tarafa koyabiliriz. Drain burada olsun. Tankımız da bu tarafta olsun. Böyle farklı yerlere koyalım dedim. Tabii ki de aslında Drain'i bir yukarı koysak daha iyi olur. Sebebi de şu. Bunun altına casting table da koyacağız. Casting table'ı yerin içine gömmemek için böyle yapıyorum. Gördüğünüz gibi multi block tamamlandı. Şöyle bakarsak burası çalışır halde şu anda. Drain'i yukarı koyuyorum. Daha sonra şuradaki arkadaşları yerleştirelim. Bir kat daha büyütmüş olalım bunu. Şöyle yaptım, bir kat daha büyüttüm. Aslında istediğimiz kadar büyütebiliriz bunu. Drain olduğu kısma buraya bir tane casting table koydum. Bu casting table neye yarayacak? Bizim buradaki oluşturduğumuz şeyleri içeriden çekebilmemizi sağlayacak. Şimdi içerisine biraz steel atıyorum. Şu anda çalışmıyor. Neden? Çünkü herhangi bir buraya sıvı koymadık. Hemen gelelim şöyle buraya. Lav koyalım biraz. Birçok lavımız var zaten. 4 kova lavı buraya koydum. Artık burası çalışmaya başlamış olması lazım. Şöyle bir sıfırlayalım. Gördüğünüz gibi çalışmaya başladı burası. Şimdi 4 ingotluk burada elde ettik. Bu 4 ingot neden elde ettim? Çünkü şuraya nugget koyuyorum ve bunun üzerine akıtmam lazım benim. Onu daha tabii ki de laser node'umuz nerede acaba? Şöyle laser node'u aldım. Tabii ki de kartlarımız da bitmiş. Biraz da kart craftlatayım şöyle. 30 tane craftlasın mesela. Şimdi ne diyorum burada? East tarafından, yani drain tarafından sıvı kartı koyuyorum. Bunu extract'la diyorum. Nereye koyacak? Down tarafına koyacak. Böyle yaptığım zaman gördüğünüz gibi buraya akıttı. Ve bununla beraber ne elde ettik? Şöyle bakarsak buradaki nugget cast'i elde ettik. Bunun recipe'sini nedense göstermemiş burada. Yani herhangi bir recipe'si yokmuş gibi gözüküyor ama bu şekilde elde ediyorsunuz. Şimdi bunu buraya tekrardan koyuyorum. Artık ne yapmamız lazım? Artık aslında şuradaki build'e de ihtiyacımız yok. Sadece şuna ihtiyacımız var. Mesela gelelim şurada bizim buradaki alana gidelim. Daha sonra sıvılarımız nerede birikiyordu? Burada birikiyordu. Ben buraya şöyle bir şey yapabilirim. Burada tek sıkıntı muhtemelen buradaki tavuktan dolayı laser node'u koyamamamız olabilir. Üst tarafına koyabiliyor muyum? Sanırsam koyamıyorum. Şu tarafa bir deneyelim. Bu tarafa koyuyoruz. Gayet güzel. Şimdi bir tane oraya koydum. Bir tane de mesela tam altına olsun. Şuraya koyayım. Daha sonra buraya bunu bağladım. Burada diyeceğim ki south tarafından sen sıvıyı çek. Nereye koy? Buradaki down tarafındaki kısma koy. Şöyle yaptım. Daha sonra bunları birbirine bağlamam lazım. Bu ikisini birbirine bağladığım zaman gördüğünüz gibi Tiny Chaos Fragment'ı bu şekilde elde etmiş olduk. Sadece ne yapacağız? Buradan gerekli şeyi çekip bir tane drawer'a ya da bir tane bir şey koyacağız. Şöyle bir tane drawer da craftlıyorum. Bunu acaba direkt buradan mı çeksek? Hadi şöyle yapalım. Ekstra bir tane daha node koymayalım. Alt tarafına diyorum. Eşya kartını koyuyorum. Extract diyorum. Ne tarafa koyacak? Bu taraftaki yüze koyacak. Down'dan çekti. North tarafına insert dedi. Şöyle bakarsak artık buraya da Chaos Fragment'lar gelmeye başladı. Buradaki süreci daha da hızlandırmak için şöyle yapabiliriz. Mesela buna biraz hızlandırma versem buradaki süreç daha hızlı ilerler. Yani bu şekilde de Chaos Fragment'ları elde etmeye başladık. Şimdi bunun 9 tanesini birleştirerek şöyle small halini yapabiliyoruz. Hemen geliyorum. Şöyle 9 tanesini birleştiriyorum. Small da oldu. Şuradaki görevi de tamamladık. Artık bunlarla beraber şuradaki kısma, daha doğrusu buradaki tavuğa girebiliyor olmamız lazım. Çünkü bizden 2 tane small fragment istiyor. Şöyle bir bakıyorum, bilmediğimiz bir şey var mı? Bunları zaten geçen bölümde yapmıştık. Bunları şimdi yaptık. Bunlar şu şekilde yapılıyor. Artık Awakened Draconium'a erişimimiz olduğu için bu da kolay.
Daha sonra seedleri de şu anda yapabiliyoruz. Ve ne kaldı sadece? Buradaki kısım kaldı. Onun için de herhangi bir Feather Spirit Fire'ı atıyormuşuz. Bu şekilde yapıyormuşuz. Ben hemen gerekli malzemeleri hazırlayayım. Daha sonra tavuğumuzu yapalım. Onu da çalışmaya başlatalım. Şimdi gerekli malzemeleri elde ettim. Buraya seviye 9 seed'i de kurdum. Hatta bu tarafa da koydum. Yani iki tanesi birden seviye 9 ile çalışıyor. Artık şöyle gördüğünüz gibi seviye 9 chicken seed birikmeye başlıyor burada. Şöyle iki tanesini alıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam iki tane istiyordu burası. Şöyle bakalım, aynen iki tane istiyor sadece. Awakened Chicken'ımız var. Gelelim bunları artık yapmaya başlayalım. Bizim Draconic seviye zaten burada injektörlerimiz vardı. Hemen geliyorum, şunların içerisine yerleştirmeye başlıyorum. Bunları tabii ki de ayırmamız gerekiyor hepsini. Hatta şöyle yapalım. Ortaya gelecek, bunu kenara alıyorum. Bunları böyle dizmeye başlıyorum. Umarım buradaki sayı yeterli olur. Emin değilim buna yetecek mi? Tamam, yetti. Şu tarafta da 3 tane var. Bunlarla birlikte yetiyor. Bunları koydum. Buraya tavuğumu koyuyorum. Gördüğünüz gibi craft'a başladı. Şöyle gelelim hemen. Bu arada sesler kısık mı biraz? Az bir şey sesleri açabilirim. Charging aşamasında şu anda, charging aşaması bittiği zaman da zaten bizim ihtiyacımız olan şeyi yapacağız. Bunların her bir tanesi 85 milyon enerji istiyor bu arada. Yani 85 milyon çarpı burada kaç tane item varsa o kadarla yapılıyor. Şöyle craft tamamlanmak üzere. Tavuğumuz olmak üzere. Ve tavuğumuz oldu. Gayet güzel. Buradaki tavuğu da aldık. Bunun bir görevi var mı emin değilim ama bu tavuğu da artık kullanacağız. Bu tavukla Chaos Chicken da yapabiliyormuşuz aslında. Bunu bir kere daha ben craftlayayım şurada. Ben buradaki tavuktan bir kere daha yapayım çünkü bunu Chaos yaparken de kullanıyoruz. Bu Chaos da neye yarayacak bizim? Sonsuz miktarda Tiny Chaos Fragment elde etmemizi sağlayacak. Ben buradaki işlemleri tekrar tekrar göstermeyeyim. Tekrardan yapayım. Daha sonra devam edelim. Bu arada buradaki gerekli şeyleri ayarladım ama injector leveli düşük diyor. Yani şöyle bakarsak burada Chaotic Injector istiyor bizden. Chaotic Injector için de buradaki görevlerden ilerlememizi istiyor. Yani bunu şu an yapamıyoruz. Şimdilik burası böyle dursun. İhtiyacımız olursa bozarız. Şu tarafta diğer tavuğu da oluşturmaya başladım. Şöyle bakarsak 8 level ama bunu biraz daha hızlandırabiliriz. Daha hızlı oluşsun. 128 level olduğu zaman burada çok fazla biz ne elde edeceğiz? Awakened Draconium Block elde edeceğiz. Bununla beraber de şöyle görevlerden buradaki kısımdan ilerleyebileceğiz. 768 tane Draconium Block istiyormuş mesela. Onu direkt alabiliriz üzerimize. Şöyle görev tamamlandı. Burası tamam. 32 tane enerji Core Stabilizer istiyor. Bunu craftlatalım. Şöyle geldim, kaç taneydi? 36 taneydi. Seçiyorum 36 tane, start diyorum. Bunu da craftlıyor. Burası da tamam. Görevi de tamamlandı. Buradaki tavuk ne durumda? Bu tavuğun çok fazla XP ihtiyacı olduğu için mesela level atlamak için 50.000 XP ihtiyacı var. Ama bunun level atlamak için 2000 XP ihtiyacı var. Buna göre ondan dolayı burası çok yavaş oluyor. O yüzden daha fazla hızlandırmamız gerekiyor tabii ki de bunu. Buradaki tavuk da tamam, string tavuğu. Bunu da şöyle koyalım diyecektim. Burada yer kalmadı mı? Sanırsam yer kalmadı. Ben buraya bir sıra daha ekleyeyim. Burada tabii ki de yeni sıra eklediğiniz zaman şöyle buraları tanıtmanız gerekiyor. Yani bunun mantığı biraz kötü olmuş. Keşke direkt mesela belirli bir alan içerisinde, mesela burada range 10 ya.
10 alan içerisindeki direkt Rusların tamamını kendisi otomatik olarak algılasa. Ama böyle tek tek elle tanıtmamız gerekiyor. Ayrıca buradaki arkadaşı da elle tek tek tanıtmamız gerekecek. Şöyle gelelim. Mesela buradakiler işaretsiz olarak gözüküyor. Bunları tekrardan işaretlememiz gerekiyor. Şöyle hepsini işaretledim. Buradaki arkadaş da 119 level oldu. Son bir kez biraz daha hızlandırıyorum. Ve 128 level oldu. Artık bundan da çok fazla miktarda Awakened Draconium elde edeceğiz. Şöyle gelelim, bunu koyalım. Gördüğünüz gibi bayağı bir geliyor buradan. Onu daha buraya tanımlıyorum. Tabii ki de tekrardan upgrade'ini falan unutmayalım. Upgrade'lerini taktım. Şimdi bundan kaç tane ihtiyacımız var diyor bakalım. 378 tane. Tamam, üzerimize alabiliriz galiba. Şöyle yaptım. Buradaki görev de tamamlandı. Hepsini üzerime aldım. Ödül olarak bakalım ne veriyor? Greater Discount. Güzel, yani mana ile uğraşıyorsanız güzel bir şey bu. Ars Nouveau'nun mana harcamasını 20 azaltıyormuş. Yani her bir şey için 20 mana daha az harcıyorsunuz. Ama biz Ars Nouveau'yu çok kullanmadığımız için bunu kullanmayacağız. Şöyle gelelim. Burası da tamam olduğu için artık neyle konuşacakmışız? Chaos'la konuşacakmışız. Şöyle spawn'a gidiyorum. Spawn'dan Chaos neredeydi? Buradaki arkadaşların yanındaydı herhalde. Şu taraftaki Chaos olması lazım. Orada onun altında ne var? Ben onun altında bir şey gördüm. Ha, torchmuş, tamam, önemli bir şey değil. Geldim buradaki dayıyla konuştum. Bakalım ne satıyor? Oo, Endless Gate. Bunu da alalım bu arada. Bir tane bundan da almamız lazım. Yani bunun gerek var mı bilmiyorum. Ama bundan aldım. Şimdi bunu yaptığımıza göre artık buradaki build'i de yapabiliriz. Bunları veriyorum göreve. Şöyle tıklıyorum ve yukarıdaki reaktörü, daha doğrusu yukarıdaki depoyu büyütecek. Şuna bakın. Kocaman bir burada enerji deposu yapacak. Ve gördüğünüz gibi artık burada devasa bir enerji depomuz var. Aslında buradaki enerji depolarını da aktifleştirebiliriz. Biz bunları kullanmıyorduk ama gelin bunları da kullanmaya başlayalım. Şimdi bunlar için ne yapmamız gerekiyor? Şöyle add draconic yazarsak şuradaki enerji pylon'dan yapmamız gerekiyor. Tekrar şöyle tıklıyorum. Enerji core değil, enerji pylon. Şundan iki tane yapıyoruz. Zaten iki tanesi bizim için yeterlidir. Bir de glass yapacağız. Glass'ın bir tanesini ben, bu arada bu şart değil ama ben görsel olarak güzel gözüksün diye yapacağım. Bir tanesini yeşil yaptım. Bir tanesini de kırmızı yapalım. Şimdi bunu glass'ları neden yaptım ona gelelim ve bunları nereye koyalım? Mesela birini şuraya koyabiliriz. Tam buranın üzerine koyuyorum. Yeşili koyuyorum ve şöyle sağ tıklarsanız mesela input ve output'u değiştirebiliyorsunuz. Ortadaki core'dan, yani buradaki arkadaştan dışarı doğru ok varsa enerjiyi dışarı aktarıyor demektir. Şöyle yaparsanız da içeriye aktarıyor demektir. Burası tamam. Şimdi diğer tarafı da mesela bu tarafı da bir tane daha koyuyorum. Bu da dışarı aktaran olacak. Bunun üzerine de kırmızı cam koyuyorum. Gördüğünüz gibi ikisi de tamam. Buraları ne bağlayacağız şimdi? Bir tanesinde plug, bir tanesine de point bağlayacağız. Buraya bir tane şöyle plug bağlıyorum. Burası enerji çıkışımız olacak. O yüzden şöyle yeni bir network oluşturuyorum. HooDoo diyelim. HooDoo enerji out yapalım burayı. Ve bunu kırmızı olarak belirliyorum. Create diyorum. Burayı seçtim. Geliyorum buradan bypass limiti açıyorum. Herhangi bir limitlemesi olmasın.
Şimdi bu ne olacak? Buranın içerisindeki enerjileri artık buradaki network'ten çıkaracağız. Aslında şöyle bir şey yapabiliriz. Buradaki network'ü bir sildim. Şuradaki network'ü seçtim. Sebebini anlatacağım şimdi. Buna tekrardan enerji out yazıyorum ve bunu kırmızı yapıyorum. Neden böyle bir şey yaptım? Diğer network'ü neden değiştirdim? Ona gelelim. Ben buradaki pointlerin her birini tek tek bulup değiştirmek yerine oradaki bir tane plug'ı değiştirdiğim zaman bizim işimiz çözülecektir. Burada ne diyorum? Bu da enerji input diyorum. Bunu daha şöyle yeşil seçtim, create'ledim. Burayı seçtik. Bypass limiti açtık. Şimdi ben tekrardan eve geliyorum. Bizim zaten sadece bir tane plug'ımız var. Ben bu plug'a gelirsem ve bu plug'a enerji input dersem, yani enerji giriş kısmı burası olacak dersem, buradaki enerjileri çekecektir. Ve nereye yollayacaktır? Buradaki arkadaşı yollayacaktır. Bir bakalım. Şu anda yollamıyor gibi. Neden yollamıyor acaba? Muhtemelen buralar çok uzak kaldı buradaki şeylere. O yüzden şunu biraz daha yakına kuralım. O zaman şöyle yapalım. Bir tanesini bu tarafa, bir tanesini de şu tarafa kuralım. Daha yakın olsun. Şuraya yeşil, bu tarafa kırmızıyı koydum. Yeşile yeşili koyuyoruz. Şöyle aynen bu mesela şu anda görüyor gibi orayı. Şurayı gösteriyor çünkü. Plug'ı daha bu tarafa koyalım. Şöyle yaptım. Sadece şurayı insert yapacağız. Şuraya sağ tıkladım. Insert oldu. Gördüğünüz gibi enerji bu tarafa akıyor ve bunun içerisinde dolmaya başladı. Buradaki şey son seviye olduğu için tier 8'i son seviye bunun. Yani bunun içerisinde tutabildiği enerji miktarı neredeyse sonsuz. Neredeyse diyorum. Çünkü bir limiti var aslında ama şöyle bir şey var. Siz buraya sonsuz miktarda enerji aktarsanız bile, mesela diyelim ki siz Creative Energy Cube yaptınız ya da işte ne bileyim ne var burada? Creative Energy Cell var. Bunları yaptınız ve buraya sonsuz miktarda, yani buradaki pointlerin izin verdiği kadar hızlı bir şekilde ya da direkt bunların input output'u kadar aktarım yapıyorsunuz. Ona rağmen bunu günlerce, aylarca, hatta yıllarca bile açık bıraksanız muhtemelen %0.1 bile olmayacaktır. İçerisindeki depo devasa bir depo. Yani sonsuz olmasa da neredeyse sonsuz bir enerji deponuz var burada artık. Hiçbir zaman enerji deposu dolmayacaktır. %0.1 bile olmayacaktır dediğim gibi. Bunu şöyle rengini ayarlayabiliyorsunuz buradan. Mesela gelelim. Şöyle yaptım diyelim. Böyle farklı renklere çevirebiliyorsunuz bunu. Kendi istediğinize göre düzenleyebilirsiniz. Ben güzel bir şey yapamayacağım için muhtemelen standartında bırakacağım. Standartı gördüğünüz gibi gayet güzel. Şimdi bu tarafı yaptığımıza göre artık şu taraftan ilerleyebiliriz. Burası biraz daha bizi zorlayacak ve biraz daha teknik bir kısım. Şöyle Particle Accelerator yapacağız. Bunlarla beraber plutonyum ve şöyle bakarsak bu tarafta yapılıyor. Plutonyum ve Small Plutonium Pellet elde edeceğiz. Daha sonra ondan da antimatter'a kadar gidecekmişiz. Yani önümüzdeki bölümlerde mekanizm reaktörlerine de gireceğiz belli ki. Şimdi buradaki Particle Accelerator'ı yapmaya başlayalım. Nasıl yapacağız bunu? Öncelikle gerekli malzemeleri bir listelemem lazım benim. Şimdi gerekli malzemeleri yan tarafa ekledim. Şurada gördüğünüz malzemelerin hepsini yapacağız. Particle Accelerator'dan başlayalım. Yapabildiğimiz şeyleri yapalım. Bunları sisteme öğretmeye gerek var mı bilmiyorum. Çünkü birer kez yapacağız ama mesela şundan toplamda 15-16 tane falan yapmamız gerekiyor.
O yüzden aslında öğretsek de olur. O zaman şöyle yapalım. Ben bunların hepsinin craft recipe'sini oluşturayım. Zaten buradaki makineleri falan yapmıştık. Gerçi şurası için mesela molten karbon da gerekiyormuş. Karbon nasıl yapıyoruz? Slow Melter'da karbon fibrayı eriterek yapıyoruz. Yani aslında hepsi biraz craft recipe'leri. Ya da ben bunları kendim elle hazırlayayım. Daha sonra devam edelim. Nereye kadar hazırlayacağım bir bakalım. Şuradaki yukarıda gördüğünüz her şeyi ben bir craftlayayım. Craftlayamayacağımız, bilmediğimiz bir şey var mı bilmiyorum. O neydi ya? Ağacın biri silinmiş herhalde. Şöyle bakalım. Mesela bunu almamız gerekiyormuş ya da şöyle de yapabiliyormuşuz gerçi. Zaten bundan bir tane yapacağız. Bunu biliyoruz. Bunu yapabiliriz. Şu tarafa bakalım. Super AI chip bir kere daha buradaki işlemi yapacağız. Buradaki bazı şeyleri de almamız gerekiyor. Mesela bunlar sadece satın alarak yapılıyor. Şu üçünü satın alacağız. Diğerlerini kendim craftlayayım. Daha sonra devam edelim. Uzun bir craft olacak benim için. Gerekli şeyleri craftladım. Şöyle spawn'a geldim. Buradaki addonları alacağım. Bunlar nerede alınıyormuş? Hepsi aynı yerde alınıyor. Hepsi sanırsam şöyle bir bakayım. Aynı yerde alınıyor. Tamam. Şuradaki nerede arkadaş? Buraya geliyorum. Bunlardan kaçar tane alsak bilemiyorum ama Processing addon bu neymiş acaba? Bunu bilmiyorum bak. Ona bir bakalım. Efficiency'yi düşürüyor diyor. O yüzden bunu almayacağım. Ne alıyoruz? Speed'i de geç. Efficiency alacağız. Bir 3 tane alalım bunlardan. 3 tane bundan aldım. 3 tane kapasitör aldım. 3 tane de acceptor alalım. İhtiyacımız olursa daha fazlasını alırız. Şimdilik paramız ne kadar kaldı? 2700. Daha çok paramız var yani. Çok sorun değil. Artık base'imize geri dönüyorum. Şimdi bunun kurulumuna başlayalım. Peki bunu nerede kuracağız? Şöyle aşağıda bizim burada alanımız var. Bu alana sığar mı emin değilim ama bu alanda kurmak istemiyorum. Sebebi de şu, etrafa lazerler fırlatabiliyor. Yanlış yaparsak lazerler etrafa fırlayıp etrafı delebiliyor. Ben base'imi deldirmek istemiyorum. O yüzden şöyle yapacağım. Şu tarafa geliyorum. Bizim burada zaten bir tane odamız var. Bunun içerisine girelim. Burayı kuralım. Buradaki duvarlar kırılmaz duvar olduğu için mesela ben buraya vursam bile ya da başka bir şekilde kırmaya çalışsam bile kırılmayacak. Bu arada buradaki sistemi kaldıralım diyecektim ama burası ne olmuş böyle ya? Ha, şurası değiştiği için. Burası değiştiği için buraya enerji vermeyi unuttuk. Burada anlık enerji falan değiştirirken kesildi herhalde. Kesildiği için de buradaki tavuğu patladı. Neyse, bizim artık zaten buna ihtiyacımız yoktu. O zaman burayı tamamen Ortek alanı yapalım. Şöyle bunları içeriye doğru atıyorum. Ortek alanını hazırlamaya başladım. Bu arada şundan eksik craftlamışım. Bir kere daha craftlıyorum. Şöyle yaptım. İki tanesi bize yeterli olacaktır. Şimdi bunları kurarken birkaç blok yukarıdan başlayacağım. Şöyle gelelim. Çünkü bunlara addon koyarken kenarlarına koyuyoruz. O yüzden biraz yukarıdan başlamak istedim. Şöyle magnetic field'ı koyuyoruz. Burası tamam. Burası yavaş yavaş şarj olacaktır. Tabii ki de bir tane point verelim buraya. Hemen şöyle bağladım. Burası bir şarj olsun. Addonlarını henüz takmadığımız için boş gözüküyor gördüğünüz gibi alt taraflar. Şimdi şöyle etrafını ayarladım. Buralardan 3'er blok boşluk var. Daha sonra 5 5 5 şeklinde buradaki yanlara koydum. Şu tarafı bilerek uzattım. Hatta şurayı kıralım. Anlatacağım daha sonra burayı. Şimdi build'i nasıl yapıyoruz ona gelelim. Öncelikle bizim şuradaki accelerator'lara ihtiyacımız var. Bunları orta taraflara, yani şuranın 3 tane ortasına koyacağız. Yönü böyle olacak. Yani dikey değil yatay koyuyoruz buralara. Bunları koyduk. Daha sonra bunların yan taraflarına buradaki arkadaşlardan koyacağız. Yani şunları koyacağız. Şimdi bunları ayarladık ama bunların da yönünü düzgün ayarlamamız gerekiyor.
Mesela şurası ters. Bunu aldım. Burayı nasıl yapacağız? Şöyle yapacağız ki dönen kısım buraya gelsin. Bu tarafa doğru döndürdüm mesela. Bunu da aynı şekilde bu tarafa döndürdüm. Buradan dışarı fırlatılan parçacık tam olarak buranın içerisine girecek. Aynı şekilde bunları da aynı yapmamız lazım. Şunları yanlış koymuşum ben. Şimdi buradaki ekstra kısmı neden yaptım, oraya gelelim. Orayı bootleyelim. Buradaki kısım bir tane parçacık hızlandırıcı. Bu kendi etrafına dönecek ama buraya bir tane daha benim parçacık atmam gerekiyor. O parçacık atma işlemini de şurada yapıyoruz. Buraya bir tane koyuyorum. Şu taraftan gelen şeyi buranın içerisine atacak. Daha sonra şöyle 3 tane hızlandırıcı, bir tane de şuraya koyduk. Şimdi 2 tane buradaki arkadaşlardan koymamız lazım. Bunlar nasıl çalışıyor? Mesela bu bu tarafa bağlı ya. Buranın içerisine parçacığı atıyor. Bu parçacık buradan geliyor. Bu tarafa doğru ilerliyor. Aynı şekilde mesela bir tane de şuraya koyalım. Bu da aynı şekilde buraya atacak. Bunun etrafına dönecek. Buradaki parçacığı amacımız hızlandırmak. Şimdi şuradaki otomasyon ayarlama kısmı kaldı. Birkaç tane eksik kısım kaldı sadece. Şöyle yapalım. Mesela buraya ne koyacağız? Şöyle gelelim hemen. Bir tane dropper koyabiliriz buraya. Dropper'ı koydum. Ve diyeceğim ki buna sen alan olarak şöyle Y'den 1 yukarı ve Z'den artı 1 yap diyeceğim. Yani tam buranın üzerine gidecek. Buranın içerisine attığım herhangi bir şey, diyelim ki bir taş attım diyelim. Buranın içerisine gelecek, buraya düşecek. Buradan buranın içerisine gelecek. Buradan da sisteme gönderilecek. Ana mantık bu şekilde. Son olarak burayı bir de hız ayarlaması yapmamız gerekiyor. Onu da şöyle yapıyoruz. Bir tane komparatörü buraya koyuyorum. Daha sonra bir sensörü buraya yerleştiriyorum. Ve buraya da diyeceğim ki bizim yapmak istediğimiz craftlara bakarak diyeceğim artık burayı. Mesela plutonium dust. Geldim şöyle. 2500 joule oluyormuş burası. Yani daha hızlısını yapmamıza gerek yok. Geldim buraya, hemen açıyorum. Buraya 2500 yazıyorum. 2500'den büyükse, ama şurada not set diyor. Bunu bir değiştirelim. Şunu bir kırıyorum. Sanırsam şöyle eğilerek sağ tıklayınca mı? Nasıl sağ tıklayınca oluyor? Setlememiz lazım bunu. Right click diyor. Şöyle sağ tıkladım. Oldu mu? Advanced Target Destination ile yapacakmışız. Buraya tekrar koyuyorum. Şöyle Advanced'ını yapıyorum bunun. Buradaki particle'ın konumunu aldım. Nereye yerleştireceğim? Buradaki arkadaşı yerleştireceğim. Gördüğünüz gibi burası setlendi. Buraya 2500 diyoruz. 10 diyoruz. 2500'den büyük olursa burayı aktif et. Şimdi şunların hepsine enerji vermemiz gerekiyor. Onları bir ayarlayalım. Ben bir süredir anlatıyorum ama mikrofonum kapalıymış. Hemen şuraya bir kere daha özet geçeyim. Buradaki arkadaşı bizim buradaki magnetic file'da tekrardan bağlamamız gerekiyor. Şuraya bağladığımız gibi. Mesela burayı seçtim. Buraya bağladım. Bu ne işe yarayacak? Şuradan dönen parçacıkları kendi alanına doğru. Burası zaten magnetik bir alan oluşturuyor. Bu alanda tutmaya yarayacak. Burası da enerji harcıyor. Enerji harcayarak buradaki parçacığı kendi içerisinde, kendine yakın yerde tutmaya çalışıyor. Birincisi bu. İkincisi şuradaki şeylerle ne craftladık? Uranyum dust'ı buraya attık. Burası zaten 2500'dü. Fluxite'ı da buraya attık. Şöyle bak gelirsek bunlar dönüyor, hızlanıyor. 2500'e ulaştığı zaman da şuradaki kısım aktif olacak. Bakalım ulaştı, aktif oldu. Buraya bir parçacık geldi. Bu ikisi birbiriyle çarpıştı ve ne craftladı bize? Şöyle bakarsak Plutonium Dust craftladı. Bu Plutonium Dust'ı kullanarak da Şöyle Assembler kısmında şuradaki plutonium pellet'ları elde ettik. Bunun bir tanesini small'a çevirip şuradaki görevi tamamladık. Buradaki kısımları nedense buradaki kısımları çekmiştim ama anlatırken maalesef mikrofonumu kapalı unutmuşum. Şuradaki addonları da şöyle bakarsak şuradaki kısımları takabiliyorsunuz. Kendisi zaten gösteriyor. Mesela şunu kırdım diyelim. Açtım burayı. Addon dedim. Şuraya addon takılabiliyor olarak gösterecek şimdi. Bir dönsün. Şurası gördüğünüz gibi addon takılabilir bir yer olarak gözüküyor. Buradan anlayabilirsiniz nereye addon takılacağını. Bunu taktığımız zaman burası daha verimli çalışıyor. Mesela %1500 efficiency var burasının. Yani daha az enerji harcıyor demek oluyor bu da. Ayrıca buradaki deponun miktarını arttırıyoruz. Enerji input output'unu arttırıyoruz. Bunlarla beraber daha uzun süre buradaki parçacığı ayakta tutabiliyor. Mesela gelelim, boş bir şey atacağım, sadece bir tane atacağım. Bu arada size çarparsa hasar veriyor. Dikkat edin, şöyle yaparsak gördüğünüz gibi parçacıklar size hasar veriyor. Ona dikkat edin. Mesela böyle şu an normalde 300'lerde falan atması gerekiyordu bunu koymadığımız zaman. Şu an 7000'lere geldi. Tabii ki de bunun enerjisi yavaş yavaş azalmaya başlıyor. Kendimi yanlışlıkla dışarı bıraktım. Şuraya yanlışlıkla tıkladığım için. Bu şekilde 25.000'e kadar çıkabiliyor bunun hızı. Şimdi buraları yaptık, artık şöyle bir alt göreve geçiyoruz. Buradaki Neutron Collector. Buradaki şeylerin yapımına baktık. Bilmediğimiz bir şey yok. Hemen ben bunları craftlayayım. Daha sonra devam edelim. Bunun autocraft'ını öğrettim. Bunu da nereye atacağız? World Engine'e atacağız. Şöyle geliyorum hemen. World Engine diyorum. Buradaki arkadaşın içerisine bırakıyorum. Burası da bayağı bir dolmuş durumda. Gelelim bir craftlamayı deneyelim. Her şeyi tamamladıysak burası craftlanacaktır. Şöyle Neutronium Collector dedim. Geldim start'tan bastım. Bu da World Engine'e craftlanmaya başladı. Bakalım bir şeyimiz eksik mi? Şu takılmış galiba. Bunu bir kapayalım. Sanırsam bir şey eksik değil. Gördüğünüz gibi bunu da craftlayabildik. Bu Neutronium Collector sayesinde artık Neutronium Nugget'lar falan elde edeceğiz. Ama bunu tabii ki de şöyle hızlandırılabilir bir alanın yanına koymamız her türlü mantıklı olur. Çünkü bu yavaş çalışıyor. Mesela bunlarla hızlandırdığımız zaman burası da hızlanıyor. Aynı şekilde Time Temporal Partial'ı hızlandırabiliyoruz. Çok fazla zamanımız kalmadı. O yüzden çok fazla hızlandırmıyorum ama şöyle Neutronium Pile'ları bu şekilde elde etmiş oluyoruz. Bundan 81 tane yaptığımız zaman da bir tane Neutronium Ingot'u elde edebiliyoruz. Yani şuranın biraz daha birikmesini bekleyeyim ben. Daha sonra devam edelim. Buradaki süreç hızlansın diye bir tane daha şuradaki arkadaştan yapmıştım. Şimdi lag yapmasın diye bunları kapatıyorum. Şöyle 81 tane ihtiyacımız var. Bunları alıyorum. Ne yapacağız bunlarla beraber? Öncelikle şöyle bunları nugget haline çeviriyoruz. Daha sonra bunları da tekrardan şöyle ingot haline çeviriyoruz. Bir tane nötronyum ingotu elde etmiş olduk. Bölümün devamında tabii ki de daha fazla ilerlemek isterdim ancak şöyle bakarsak şu tarafta direkt olarak mesela hangisini yapmak için bir tekrardan bakayım. Şuradaki arkadaşı yapmak için bizden HDPE sheet istiyor. HDPE sheet için de mekanizme aslında çok fazla girmemiz gerekmiyor ama girmemiz gerekiyor. Daha sonra zaten antimatter için sağlam bir mekanizma girmemiz gerekiyor. Ondan sonra black hole yapıp buradaki şeyi bitiriyoruz. Hatta şurayla beraber burayı yaptıktan sonra şöyle bir tekrar burayı açayım. Bundan sonra zaten tamamen amelilik kısmı. Zaten fark ettiyseniz mesela buradan amelilik başladı. Ben bunları normal şartlarda çok uzun süre beklemem gerekiyor. Şimdi sunucudan çıkacağım. Bunlar sunucuda değilken ben aktif olarak çalışacak ve buraya olabildiğince doldurmasını bekleyeceğim. Yani bu da uzun sürecek bir süreç açıkçası. O yüzden burası biraz bekleme kısmı. Hatta şöyle yapabiliriz buraya. Mesela ben buradaki drawer'ı bir kırmak istiyorum. Şöyle içindekileri alıyorum. Buraya compacting drawer koyacağım ki buraya gelen şeyler otomatik olarak kompaktlansın. Bunun bir tanesi sağdan bir tanesi soldan çekme yapıyor.
Mesela göstermek amaçlı şöyle bir tane nugget yapmak istiyorum. Ben bunu buraya koyduğum zaman gördüğünüz gibi otomatik olarak bu ingot seviyesine çevrilmiş oluyor. Hatta şunları da şöyle upgrade'ini takalım. Olabildiğince fazla olsun. Yani dediğim gibi bölüm arasında bunun birikmesi gerekiyor. Mecburen burada bekleyeceğiz. Şunları da kapatayım. Sunucuya hiç boşuna lag yapmasın. O zaman izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.